Martin Madrazo bizi geberse yeridir. Madrazo'ya geldim bakalım. Aha bizim salak geldi lan. Oo! Ben bu Trevor'a bayılıyorum ya. Benim gibi bayılan varsa arkadaşlar like'ını atsın. Unutmayın like.
See.
Geliyor çılgınlar. Martin Madrazo. Oo güzel bayan. Ne oluyor lan? Sakin ol oğlum. Oo hello merhaba.
Oh my God! Wow! We're looking for Mister
Kadın da yaşlı maçlı hoşlandı. Bizim Trevor cazip geldi herhalde ona.
This way, gentlemen.
Bu taraftan beyler. Patricia. Patricia ne güzel isimmiş lan. Çok tatlı bir isim yok mu? Vallahi beğendik.
Likewise.
Seni görmek çok güzel Michael.
It's my friend Trevor.
Arkadaşım Trevor. Trevor. Oturun. Oturun, oturun. Martin Madrazo.
Martine's an old friend of mine, Trevor.
Martin benim eski arkadaşım. Aynen öyle.
Martine, psychopath, tried to kill me.
Martin beni öldürmeyi demiş korkunç bir psikopattır. Vay kesinlikle. Ama bazı insanlar artık eskiden korktukları kadar benden korkmuyor.
They no longer fear me as much as they used to, people who were close.
Bana yakın olan insanlar.
My cousin, uh, you met him, Michael.
Kuzenim. Onunla tanışmıştın Michael.
Well, apparently, he's thinking about testifying against me.
Görünüşe göre benim aleyhime karşı bir ifade vermeyi düşünüyor. Düşünür.
Have him killed.
Doğal. E öldürme, öldürmeyeceğim. Ne? Sen yapacaksın.
Our debt was settled.
Borcumuz ödendi.
Favor.
Bu bir iyilik. Ne? Şerefsiz. Beni kullanıyor. Michael'ı kullanıyor arkadaşlar. E şerefsiz.
He's taking some files of mine, innocent files that...
Ve benim bazı dosyalarım da onda. Tamam olabilir. Ma senin senle ilgili yani. Bizle ilgilen, bizi ilgilendiren bir durum yok.
There's a gun set up in...
Şimdi değil. Bağırma lan bağırma.
All right.
Trevor'ı kızdırdı pekala.
Something versatile.
İyi bir araç kap.
I'll handle the gun.
Silahı ben hallederim. Tamamdır. Gözlem evine git. Arabamıza binelim arkadaşlar. Arabamız biraz yıprandı yolda giderken ama.
Get me on the headset.
Bir şey olmaz, sıkıntı yok. Güzel yine. Trevor, Trevor'la görev yapmak çok iyi arkadaşlar. Siz de Trevor'ı seviyorsanız bir beğeniye dokunun arkadaşlar. Size zahmet. Ücretsiz bir şekilde beğeniye dokunursanız, abone olursanız seviniriz. Oy! Çok sağlam geldim. Şoförlüğüm iyidir. Çok yakın gittiğimizden dolayı çarptı. O bize çarptı arkadaşlar.
Hey, you might have that in common?
<laughs> Şerefsize bak.
What is it?
Ver lan o güzel arabayı.
We gotta work for him.
Sana hiç yakışmıyor. Dur çarpmayayım da. Allah'tan çarpmayayım dedim. Pişirik güzel bir bayanmış ya. Severim böyle arabaları.
We weren't casing
Böyle arabalar harikadır. Oy ne döndüm lan öyle.
comes do the right.
Orospu çocuğu. Yavşak arabamızı mahvetti arkadaşlar ya. Çok ufak bir sürtünme oldu. Çok güzel gidiyoruz evet arkadaşlar. Ve üç dakika yaşamadan öldü Michael. Çok güzel dedik, dedik ya, ondan dolayı böyle oluyor. Nazar değiyor. Geldim, az kaldı arkadaşlar. Araba orada.
I see the van.
Birazdan hazır olursan uçağa düşür. Ne? Uçağı mı düşür? Hadi bakalım bin. Bin Michael'ım. Nasıl düşüreceğiz uçağı ya? Heh. Oo. Ne oluyor lan? Ki şu sıra bir görebilsin madem uğraşılacak.
You, Martin Madrazo ain't someone to be messing with.
Silah ne kadar güzelse sahibinin amı da o kadar büyüktür. Ne? Amına koyayım çocuğu ne diyor? Uçak bu. Değdi mi lan? Bu sefer vurdum herhalde.
Bu ne oğlum? Şimdi gitti. Tam nokta isabet. Sağlam vurduk. Oo. Bu ne? <coughs> Uçağı takip edeceğiz. R tuşuna basarak odaklan diyor. Oo, arkadaşlar çok iyi kullanmıyor muyum ya? Hoppa! Severiz. Harika. Vallahi çok güzel kullanıyorum. Kendimle gurur duymak istiyorum. Ha, köpeğe bastım. Çok iyisin be. Ne güzel kullanıyorum. Tam aradan geçeceğim. Hoppa! Harika. Bu görevi çok sevdim ya. <clears throat> Oğlum hiç kaza yapmamam şaka mı? Bu ne oğlum, kaza oldu gerizekalılar. Adamın karavanı uçtu. Hiç kaza yapma. Ananı sikeyim. Tüh, beynimi sikeyim. Koş lan koş. Amına koydum, o neydi lan, ben neye çarptım? Geliyorum bekle. Amına koydum, ben neye çarptım ya? Oysa ki çok güzel gidiyordum arkadaşlar ya. Geliyorum oğlum, uçak kaçamazsın benden. Herhalde yakalarız arkadaşlar ya. Gerçekten çok iyi gidiyorduk. Niye böyle oldu anasını satımını? Hop. Ananı satayım. Domuzunu siktiğim. Puh, yolda domuza çarptık. Duman orada çıkıyor. Daha havada uçuyor arkadaşlar. Bu mahalleli çok meraklı, her şeye bakıyor. Bütün dumana bakar arkadaşlar. Geliyorum. <clears throat> Bas gaza oğlum, bas gaza. Dedik ya çok güzel kullanıyoruz dedik ya, ondan dolayı böyle oldu. İş makinesi gidiyor. Biz öldürmek için varız ya. Hadi oğlum ineceksen in ya. İnmedi bir türlü. İnsene lan. İnmiyor da. <clears throat> Tamam bitti. Bu işte bu kadardı. Ee, geldik oğlum. Oğlum aynı anda geldim ya. Yaşıyorsun. Aman tanrım. Ne oluyor oğlum, eline ne alıyorsun sen? Pezevenk. Topuk, dur arkadaşlar, topuklarına sıkayım onu. Tamam. Çanta nerede? Bu değil mi oğlum çanta? Heh, gir, gir içeri al bakayım. <clears throat> Oğlum tam kafadan vurmuşuz lan adamı. T. Hadi bakalım. Beni dinle. Bunu sonra konuşuruz. Sana sadece dosyaya bırakmanı istiyorum. Ananı satayım. Tipini siktiğim. Amına koydum, midemi bulandırdı. Oğlum benim arabam vardı. Bununla mı uzaklaşacağım? <clears throat> He. Oğlum benim arabayı oraya bırakmışlar. Bölgeden uzaklaş diyor. Uzaklaşalım bakalım. Geliyorum. Nereye gidelim? Minibüsü yok et. Tamam, burada yok ederim hemen. Nasılsınız çocuklar? Hadi bakalım.
Patladı işte. Ne oluyor oğlum? Martin'in evine git. <clears throat> Bağırmayın çocuklar. Ben şerefli bir esnafım. Dur lan amına koydum, araban güzel. Shit. Çık lan, zamanlama güzel, iyi yakaladım onu.
Oh shit, sorry.
Pardon pardon sorry. Ulan hem kafaya vuruyor hem arabasını çağırıyor, üstüne de özür diliyor. Çok şerefsiz, şerefli bir hırsız.
What?
Çimento fabrikasından mı buluşalım diyor.
What are you doing, Trevor?
Yörünge değişti. Trevor amına koyayım Trevor'ı. Ne yaptı acaba? Hemen gidiyorum arkadaşlar. Bu güzel görev için de beğeni atmayacaksan hangi görevi bekliyorsun beğeni atmak için, onu düşünüyorum ben. Çimento değil mi oğlum burası? Oğlum traktörle gitsem mi lan? Ananı satayım. Traktörle mi gitsem? Yok lan, gitmeyeceğim amına koyayım. <clears throat> Onunla bir haftada gidemeyiz. Ananı satarım ha.
Piece of shit!
Çimento fabrikasına varmak üzereyiz arkadaşlar. Uy, çarpmasaydım var ya kendimle gurur duyacaktım. Aa, yine bayıldım. Arka camı kırıldı. Pek fazla bir şeyin yok. <clears throat> Hadi bakalım. Nerede bu yavşak diyor. <laughs> O da sinirlenmiş artık, şey kaldıramıyor. Evet. Oo, geliyor lan. Arabaya bak. Pezevenk bu arabayı nereden buldun? Şerefsiz bu arabayı nereden buldu ya arkadaşlar? Ne oldu?
Bastard. You know, I really don't know why you mess around with people like that, Mikey.
Biliyorsun neden senin böyle adamlarla çakıldığını gerçekten bilmiyorum.
I mean, really, I fucking what?
Yani gerçekten bilmiyorum Trevor. <laughs> Oo.
Then he kill him. Why?
Bu ne amına koyayım? Karıyı kaçırmış.
Oh, no.
Geri zekalı. Manyak karıyı kaçırmış.
I think that we're gonna have to... Shotgun.
<laughs> Geri zekalı.
Now, I know a nice little place we can... It's a very relaxing little
Karıyı kaçırmış. Oğlum bu adam çok manyak diyorum size. Yani inanmıyorsunuz bana ya.
cabin in the woods.
Görev başarılı. Serbest düşüş. Oo. Hadi oğlum hadi. Yönetmen modu, aktör kilidi açıldı. Petika. Seni şu an kapalı.
All right, man, you cool.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki bölümde görüşürüz canlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın.